Olduğu bölgeler yine bizim topraklarımızda. Ee, Türkiye kesin olarak kendi hamiliğine yükselecek bir ülke. Türkiye'yi yıkmak gerçekten o kadar kolay değil. Çünkü yeni bir lider doğuyor, çok güçlü bir lider doğuyor, çok manevi bir gücü olan mi geliyor gibi böyle çok fazla söylemler var.
Sayın Fatih Erbakan mı? Bana ne gelen bu isimlerdi.
Evet, Fatih Erbakan mı? Evet, çok belli kişiler, ruhani bir yapıdan bahsediyoruz. Manevi olarak çok güçlü bir yapıdan bahsediyoruz. Tüm İslam aleminin sorgusuz sualsiz güveneceği ve yeni umutların başlangıcına doğru gidiyoruz. Bu kişiye biz
Bizim Allah'tan başka kimseden bir beklentimiz ve korkumuz da yoktur. Biz tertemiz bir geçmişle, en güçlü manevi mirasla yalnız ve yalnız bu aziz millete hizmet aşkıyla yola çıktık.